Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ki arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı girdik. Ha tamam. Oh, rush'ta yokmuş arkadaşlar. Biraz giriş. Aa. Şuraya blok koyamıyorum. Olayı gördünüz mü arkadaşlar? Niye öyle oldu lan? Aa, buraya blok koyamadım resmen geçici bir süre, anlamadım sebebini. Sebebini bilmeyi. Bugün ilk defa oynuyorum. Belki bir Bed Wars'ta bir sıkıntı vardır. Çünkü şu an normalden bayağı az arkadaşlar Bed Wars'taki oyuncu sayısı. Belki de bununla bağlantılı bir tık böyle lag gibi bir şey olabilir. Herif daha yeni kaplıyor abi, tamam. Şimdi rushlar belki de ben ilk şeyde olmuştur ya da ben uzaklığı ayarlayamamışımdır. Neyse arkadaşlar, bu arada daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Sololara da yardıranzi kulağında arkadaki adam rushlıyor onu da. Tamam abi, daha onun haberi de yok.
Aman aman aman.
<laughs> Ha bugün niye böyle oluyor? İlk oyunum arkadaşlar, ellerim buz gibi yani. Allah belanı vermeye, işte bundan bahsediyordum. İlk defa bugün Bed Wars oynuyorum. 121 yıldızız bu arada, bu da güzel. Herif daha henüz rushlamadı ve fena bir şekilde kaplıyor arkadaşlar. Ona önlem şöyle yapacağım. Yani bayağı bir sürü deli gibi yün koydu, anlamadım sebebini. Oy, 4000. Final tamam kardeşim. Güzel bir oyun olacağı benziyor. Bizde yeşil bu tarafa geliyor ya. Ya arkadaş.
Bu adam ne böyle ya? Bu ne ya?
Tamam. Hayır. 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 Blok koyamadım. Şu iki tane buna gitmesin. Abi öldüreceğim. Ölürsem de yeşil bana gelecek zaten. Ona önlem almış olurum. Tamam. 5 canı kalmış lan. Neredeyse de öldürüyormuşum lan tekrarda. İyi vurduk da yeşil bana gelecek gibi hissediyorum. Çünkü şeye gitti. İki tane demir diyecektim. Altını yukarı atmamız da bence güzel oldu arkadaşlar. Harbiden ona bir avantaj sağlamamış oldu. O altınlar bizi öldürseydi iki tane de iki tane iki tanedir abi. Ona geçmiş olacaktı. Bu arkadaş öldürmeden yalnız bize rahat yok gibi. Yeşil diğer tarafı sen ne ara bitirdin? Düştü yeşil. Yeşilin düşüşünü gördük. Fell off the yeşil. Kardeşim hoş geldin. Oğlum bugün mouse bir garip geliyor bana ya. Benim mouse'tan bir sıkıntı var. Arkadaşlar kaç yıldır kullandığım mouse var ya, artık değiştirmemin zamanı geldi. <laughs> Sağ tıkın. Sağ tuşa. Sağ tuş muydu? Sol tuş muydu? Artık şey yapıyor. Ya ne yaptın oğlum? Artık böyle kaplaması, mouse'un kaplaması yerinden çıkıyor falan yani. Ya çünkü ben mesela böyle özellikle Bed Wars gibi böyle mouse'a alışmam gereken, hani alıştığım mouse daha iyi kullandığını gereken oyunlar oynadığım için o yüzden mouse'u değiştirmeye şey yapamıyorum.
Ne?
Aynı mouse'tan alacağım muhtemelen. Yeşil kırılmış mı? Yok. Aynı mouse'tan alacağım. Onun için de hep üşeniyorum böyle. İnternete sipariş vermem lazım. Yoksa var ya bir mouse'suz kalırsam şimdi nane yemedin mi? Derler adama. Bir ara bir mouse almıştım arkadaşlar. Neydi markası hatırlamıyorum. Ya şu sol tuşunun yanında iki tane yanında hassasiyeti değiştiren iki tane tuş vardı arkadaşlar. O kadar saçmaydı ki hatırlamıyorum adı neydi mouse'un.
Olayın ciddiyetini kavra lan.
Mouse'un adını şu an hatırlayamadım. Allah, yellow geliyor. 850 lira falan vermiştim bundan 2 sene önce. Şimdinin parasına geçenlerde bir baktım. Baya 3-4 bin lira mıydı neydi? Lan mouse'um vallahi bugün bir garip şeyin altına falan giriyor. Ben de muhtemelen sıkıntı arkadaşlar. Şöyle yapayım. İşte öyle bir mouse sözde millet iyi kullanıyor. Ben böyle eski tarz mouse'lardan arkadaşlar hoşlanıyorum. Eski tarz mouse'larla daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Benim için CPS de çok önemli olmadığı için ben 9-10 CPS yapan kendi çapında bir YouTuber'ım. Kendi çapında bir Bedwars'cuyum arkadaşlar. Hoppa. O yüzden benim için şu. Lan yeter lan. Yok işte şey makro tuşu işte bilmem ne. Ne onun adı? Drag click falan filan öyle şeyler yok. Atla atla öl, atla öl. Ben de yiyeyim hemen şurada bir altın var. Tamam. Oğlum bu ne ya? Herif sağa vurdu sola vurdu, ben önündeydim tam. Niye sağa sola vurdu anlamadım onu. Arkadaşlar kırılmayan sadece benim. Oğlum iki muhabbet edek dedik. Canlı yediklerimle muhabbet edeyim dedim, oyun bitiyor lan. <laughs> Arkadaşlar yalnız ben bir şey soracağım.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu?
Şurada elmas yok mu? Aynen, ben niye görmedim hiç elmas? Buradan biraz elmas. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar.
Beni boş versen
Arkadaşlar 100 yılın. Hop. Oha, görmeden vurduk bir de yani. Devamında bakmadık. Süper bir vuruştu be. Cem'le oynadığımız oyunda da çok güzel bir vuruş çıkmıştı. Şimdi kim kaldı? White'la Pink kaldı arkadaşlar. Ha, onlardan bir tanesi binlerce kill alan arkadaşlardan biri. Şimdi çetin bir maç geçecek. Şurada biri mi gördüm?
Nope.
Alışveriş şeylerin sanırım oyunlarmış. Şurada başka bir şey de yok. Bomba almam lazım arkadaşlar. Ya Fireball bizim gibi Türkiye'den oynayan insanlar için böyle serverlarda çok önemli arkadaşlar. Çünkü ping farkını indiriyor. Bak elemanı ben uçurdum arkadaşlar. Anladınız mı? Burada ping var. Yalnız bunlar ortayı falan da ele geçirdiler. Nane yiyeceğiz gibi duruyor. Kendi aralarında kapışsalar da bana hiçbir şey bırakmasalar. Şöyle güzel win'imi alsam ikinci partta da lay lay lom oynasam arkadaşlar.
Salonu da balkona katak mı lan? He?
Hop bir tane de koruma geliştiririm şuraya gidip. Burada yani herhangi bir geliş gidiş yok. Buraya gelen giden yok kardeşim. Şuradan malzeme topla. Buradan da bir şeyler alayım. Base'imin diğer tarafına döneyim. Base'imi tamamen terk edip ortalıkta gezmeyeyim bence diye düşünüyorum. Öyle diyordum arkadaş. İşte benim çok özellikli bir mouse'um yok ama mouse'umdan memnunum abi. Elim alıştığı için buna. Gerçekten çok alışmış elim. Hep yanlış şeylere tıklayıp durdum. Bugün benim elimde bir sıkıntı var ya. İlk defa oynuyorum ya dedim ya Minecraft'ı Bed Wars'u bugün. Oluyor arkadaşlar. Genelde böyle birkaç deniyorum, böyle elim ısınıyor falan filan. Ama bu sefer öyle bir şey olmadı. Şimdi abi pink var, white var ve bu insanlar komşu. Şu ortaya gidip malzeme alıp bunların yerini bulmam lazım. Ortaya direkt yol... Ya arkadaşlar aslında risksiz oynasam, base'imde beklesem.
Ne oluyor öyle?
Blok sesi duydum sanki de. Blok sesi duysam. Hah, biri birini öldürdü. Lan bir an ben düşürdüm sandım. Nasıl sevineceydim. Arkadaşlar iyi oynayan elemanla 1v1 kaldık. Yani çok kill olan eleman diyelim. Serverda çok mesai harcayan eleman diyelim yani. Şöyle şurada abi. Gördüm. O da bizi görmüştür muhtemelen.
Vay benim anam babam.
Altı elma yemiş gibi yapacağım. Ben ona doğru yol yaparken muhtemelen o da bana doğru yol yapmaya çalışacak arkadaşlar. Hiç elleme, hiç elleme. Abi Fireball işte böyle bir şey. Bak şu adam belki bizden çok çok iyi oynuyor. Taktiksel olarak kullanıp 7 kill'le yani binlerce final kill olan adam 4600 tane sırf final kill. Benim total kill'im 10.000 bile değil neredeyse. Yeniyorsun yani. Herif güzel oynuyordu belki ama taktik kullanıyorsun, yeniyorsun. Evet arkadaşlar, ikinci parta devam ediyoruz. En sevdiğim solo haritalardan biri Lighthouse'tu değil mi? Bir de Lightstone var arkadaşlar. O da güzel ama o bayağı büyük bir harita. Cem'le oynadığımız var ya en sonki oyunda arkadaşlar. O bilmeyenler varsa diye söylüyorum. Yalnız bu haritada da malzeme çok çıktığı için direkt rushlayabiliyorlar. Arkadaşlar bu sefer direkt ben rushlayacağım. Bak takipçilerimi dinliyorum. Şöyle bir şey yapıyorum abi. Bugün sağ tıkımda bir sıkıntı var benim ya. Böyle istediğim zaman koymuyor sağ tıkı. Bu haritada var ya, çünkü önce rushlayan tamamen avantajlı duruma geçiyor. Arkadaşlar şöyle... Ha, high limit, high limit. Aa, high limit değil. Lan niye blok koyamadım ben o zaman? Lan niye bloklarım siliniyor benim? Aa, bak çıldıracağım, sakin olayım dedim. Ya herifin bir canı kalmış. Bir canı kala bana geliyor ya. Niye ben blok... Geçen de arkadaşlar şeyde fark ettim. Lan yedi, bir daha kılıç aldık. Bir tane dörtlü falan oynadık da böyle tek part herifler opsi falan olmuş, kazandık ya. Abi hiç blok koyulmayacak değil. Normal blok koyulabilecek bir yerde blok koyulmamış. Hiç böyle altta şey falan da demiyor. High block limit bilmem ne cartçurt falan öyle bir hata da yok. Neyse abi sakin olalım. Bir sıkıntı var, bir sıkıntı var. Ay, ah tamam, maviye geldiler. Aa, bu sevindirici bir haber değil. İkimiz de yükseğe çıkmışız. Leş gibi yol olmuş. Maviyi kırdılar. Tamam abi. Mavi elendi. Şimdi maviyi kıran adam bana gelecek abi. Bunu herkes biliyor. Çünkü mantıklı olan odur. Çünkü blok şey yol var. Sakin olmamız lazım arkadaşlar. Ya çıldırıyorum bak, böyle sakin oluyorum, tamam mı böyle. Olabilir. Ya tam böyle herifle şey atıyorum ya. Build fight atıyorum. Build fight'ın ortasında kardeşim. Kardeşim benim base'imin yanında sen ne arıyorsun? Hah tamam, Allah'tan öldürdük, öldüremeseydik nane yediydik. Bak yine armut gibi altınları saçıyorum da altın elmayı yemem gerekiyordu. Şöyle yapalım. Dostlar şimdi Yellow burada değil abi, buranın yanı. Tam bir şeyler çıkmış olsaydı keşke. Burayı bitirmiş, süpürmüş, buraya gelmiş. Superman çünkü bu arkadaş.
Ne alakası var?
Şöyle. Arkadaşlar böyle şeylerde ben şöyle biraz bir tık geri çıkarım. Hatta bir iki tık geri çıkarım. Yine kendi kendine blok silinmezse iyidir. Arkadaşlar bu taktik budur abi. Bak kendi kendine düşürür ondan sonra. Kendi kendine düşer. O şaşırır ya ne yapıyor bu, engelleyemeyecek miyim falan filan. Triplerine girer. O sırada siz atlarsınız, üstüne bir blok koyarsınız.
Neyse uzatma.
O önce der ki bunu ben burada öttürürüm düşüncesiyle gelir. Hop hop. Bloğum kalmadı. Sharpness'ı neyim var? Herife doğru. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Gri var bir de benim sağ çaprazdaki. Hah tamam, o da başka yerlerdeymiş. Abi zırh bile olamıyorum ya. Zırh bile olamıyorum gerçekten. Çok üzücü bir durum. Tamam şöyle. Süper. Şimdi arkadaşlar şu tarafa doğru bakalım. Yellow gelecek mi? Gelecek illaki. Elması da alacak, bir şeyler geliştirecek. Bugün bir problem var gibi birazcık serverda. Serverda oynayan kişi de az. Bugün bir sıkıntı var bence. Bugün bir sıkıntı var da. Şöyle alnımızın akıyla bir olayı. Birinci partimizi zaten kazanmışız. O yönden kafa rahat. Zırhımı da olabiliyorum şu an. Eleman geliyor mu diye bir yandan da bakıyorum. TNT'm de al. Kim kırıldı? Hadi. Yellow değil.
Nope.
Abi şunu 3'e al o zaman.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Bebeğim. Bura benim base'e ne kadar uzak? Bayağı uzak. Sen orada bir şeyler geliştirme yaparken ben aklımdakini yapabilir miyim? Her türlüsünü yaparım. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Uy, çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Herif fell off the void. Hop, onun içinde bir çaremiz var. Arkadaşlar bak bir taktik daha size söyleyeyim. Göstereyim. Şuradan bak 3, 2, 1. Kendinizi havaya uçuruyorsunuz. <laughs> Ya aradaki bağlantıyı kaybetmemek adına sürekli herifin üstüne doğru gidiyorum. Ama particle çıkmasına rağmen aradaki bağlantı kopuyor abi. O tarzı anlamıyorum da yapacak bir şey yok. Sıkıntı değil. Şimdi demir kılıç alacağım. Hiç sharpness falan yok abi. Herifte sharpness var. O kadar fark ediyor ki kaç seferdir sharpness'la alıyor herif bizi. Bir tane daha demir kılıç alabilsem mükemmel olur aslında. Heh. Şu. Bir tane daha yalnız sanki 3-4 tane stok yapıyoruz. Bir tane işte. <laughs> Şu tarafa şöyle yol yapsam arkadaşlar. Hemen bir sharpness geliştirmem lazım abi. Herif yani gereksiz bir şekilde avantaj sağlıyor herife. Yani çok çok fark ediyor sharpness kesinlikle. Sonra biri gelir mi diye bir yandan da korkmadım değil. Gri, gri burası. Gri kırılmış zaten. Eleman gelmiyor da Oo, tek kırılmayan ben değil. Pink de var. Şimdi pink'e gidin lütfen.
Tabii efendim.
Hemen arkadaşlar durumu eşitlemek adına bir sharpness geliştiriyorum. Şu kazma da geliştirin, ne olur ne olmaz. Ne oldu lan? Şimdi şu tarafa doğru bir gideyim mi? Gri var da gri ha hayatta değilmiş, tamam. Pink var ama. Onun komşusu. Abi yellow ortaya gitmiş. Ortaya gitmiş. Bak bu biraz sıkıntı işte. Bu biraz problem. Yellow birini eledi arkadaşlar. Bu biraz problem. Niye derseniz muhtemelen yellow malzeme toplayacak. Kime kullanacak abi bu malzemeleri? Bana kullanacak. Öyle bir problemimiz olacak. Şimdi pink de tek kırılmayan olduğu için bir pink'e gidesim var. Ben de koruma geliştiririm şuradan.
Ama işte Yellow ortayı toplayıp bana gidecek abi direkt. İnce mince atacak. Mantıklı olan ben olsam ben de öyle yapardım. Pink kırıldı. Hiç pink'e gitmeye gerek yok o zaman. Sen bir koruma geliştir. Şöyle base'ine dön abi. Yellow'dan çünkü şey yapıyorum. Çekiniyorum. Koruma ve sharpness'ım var artık. Hatta geliyor Yellow. Bu tarafa yol yapmış bile. Invis olmuş olabilir. İnce atabilir. Birini gördüm sanki. Bu tarafa geçti sandım. Diğer tarafa geçmiş. Abi tedirgin ol. Böyle olunca tedirgin oluyorum ya. Kesinlikle tedirgin oluyorum. Şunu da geliştireyim de daha bir kafam rahat etsin. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar bir de boşa gitmesin diye. Hadi oğlum biri göstersin ki bak ortaya gideceğim. Gitmek de istemiyorum çok. Yellow Aqua kalmış. Ortaya gittiğim anda bana ince atacaklar ya. Neyse gideyim abi. Ne yapalım, sürekli onu mu düşünüyorum. Kaybederse kaybedelim. Yapacak bir şey yok. Böyle yaşanmaz kardeşim. Sonra şuraya dön. Burada kimse yok. Tamam. Öf, çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Bak bu tarafa falan filan da gelmiş. Niye böyle bir şey yapıyorsun kardeşim? Ortayı topladığı için arkadaşlar kesinlikle Yellow'un yerini bulmaya çalışacağım. Çünkü ortayı toplamış abi eleman. Ortayı. Diğer eleman ne yaptığını bilmiyoruz. En azından Yellow'un ortayı topladığını biliyoruz. O yüzden target'ımızın... Ya yapma be. O değil de ben saniyesinde nasıl öldüm lan? Saniyesinde nasıl öldüm lan? Ya aradaki bağlantı artık kopma ha.
Nope.
Abi aradaki bağlantıdan kastım anladınız. Ya bu inviz oldu ya. Gördüm elemanı. Ya şeyim de yok şu an. Koruma geliştireyim. Demir kılıcım bile yok. Eleman elmas zırh olmuş. Demir kılıç koruma geliştir. Demir kılıç almaya çalış. Allah'ım inşallah bu sefer birikmiştir. Birikmemiş gene. Bombal bari gelmesini engelle. İnviz olacak o. Ortadan bayağı topladı gibi geliyor bana. Abi yapma be. Ya o kadar belliydi ki eleman bütün oyun... <laughs> Yine ez diyor, elemanı kırdım. Eleman beni başkası kırdı. Beni bitirdi ez diyor. Abi toksikliğin dibi ya. Yani armutsunuz oğlum, başka bir şey değil ya. Tek bir şey soracağım. Madem ezdi de neden inviz oldun geldin kardeşim? Niye düz gelemedin? Korktun çünkü. Ya böyle toksikler oldu mu var ya. Resmen team oldular abi. Ortada biri beni öldürüyor, öbürü kırıyor, sonra öbürü geliyor öldürüyor. Ondan sonra bana ez yazıyor. 2v1 alıyorsun. Team oluyorsun yani istemeden de olsa. Armut herifler ya. Böyle yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani çok sıkıntılı yerde öldük. Tam böyle düşünsenize. Ölüyorsun, base'ine biri geliyor. O kırıyor. Kılıç bile alamıyorsun. Tahta kılıcım var. Diğeri geliyor. O arada saldırıyor. İnviz olmuş. Yani bir de toksiklik yapıyorlar yani. Başka bir şey değil ya. Neyse arkadaşlar, ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için dostlarım. Daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.